Bugün inşallah Allah izin verirse Allah'ın isimlerinden birincisine başlayacağız. En önemli isim, bütün diğer isimlerin kendi altında toplandığı lafz-ı celale dediğimiz Allah lafzını bugün anlatmaya çalışacağız inşallah. Allah nedir? Allah'ın anlamları nelerdir kelime olaraktan bunu anlatacağız inşallah. Şimdi kardeşler bu kelime Kur'an-ı Kerim'de 2697, kimine göre işte 2670 bu sayılarda geçiyor. Yani 3000'e yakın defa Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Allah kelimesini kullanmış. Zaten Kur'an-ı Kerim 6000 ayetten müteşekkil. Yani hani ortalama olaraktan söylüyorum 6000 ayetten müteşekkil. Bu demektir ki Kur'an-ı Kerim'in yarısında Allah kendinden bahsediyor. Kendini anlatıyor. Zamirlerle beraber topladığımız zaman, yani zamirlerin Allah'a dönüşünü topladığımız zaman, mesela bir yerde Allah kendinden Allah diye bahsediyor. Ayetin ilerleyen kısımlarında hu diye bahsediyor. Misal veya huve diye bahsediyor. 6000'e yükseliyor bu sayı. Yani neredeyse Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine denk bir sayıda Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de kendinden bahsediyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Bizim dün de yani bir önceki dersimizde de söylemiş olduğumuz şey. Adeta Allah Azze ve Celle bizlere diyor ki ey kulum bu kitabı sadece beni hakkıyla tanı diye indirdim. Yani tek gayem var bu kitaptan. Sen bir kul olaraktan beni hakkıyla tanıyabilesin ve buna bağlı olarak da bana hakkıyla ibadet edebilesin diye. Allah lafzı, lafız itibariyle hem kelamcılar arasında hem lügatçılar arasında şöyle bir ihtilafa konu olmuş. Allah lafzı camit midir, müştak mıdır? Şimdi evvela camit nedir, müştak nedir onu söyleyeyim. Ondan sonra inşallah konu hakkında konuşalım. Camit demek sadece bir şahsa veya bir zata delalet eden, hiçbir anlam içermeyen kelimeler demektir. Bunlara camit kelimeler diyoruz. Yani başka bir kökten türemeyen, sadece bir zata delalet eden, ek bir anlam içerisinde bulunmayanlardır diye. Bazı alimler demişler ki Allah ismi camittir. Niye? Çünkü demişler Allah varken hiçbir şey yoktu daha. Hiçbir şey yokken nasıl Allah ismi başka bir şeyden türesin? Yani şimdi sen desen ki mesela Allah ismi şundan türemiştir. O sana diyecek ki Allah varken bunlar yoktu ki Allah'ın ismi bundan türemiş olsun diye. Bazı alimler de demişlerdir ki hayır, Allah ismi müştaktır. Racih olan görüş de budur zaten. Sebeplerini de anlatacağız kelimenin kökünü anlattığımızda. Allah ismi müştaktır. Ne demek Allah'ın ismi müştaktır? Yani Allah'ın ismi başka bir kelimeden türemiştir. Hem Allah'ın zatına delalet eder, yani Allah'ın varlığına delalet eder, hem de bununla beraber o türemiş olduğu kelimenin anlamına delalet eder. Peki Allah lafzı müştaksa nereden türemiştir? Demişler ki ilah kelimesinden türemiştir. İlah. Aslı ilahtır. İlahun. Yani kendisine ibadet edilen veya ibadeti hak eden anlamında ilahtır demişler. Peki nasıl Allah olmuş ilah kelimesi? Demişler tazim etmek için, bu kelimenin daha yüce olduğunu ifade etmek için başına eliflam gelmiş. El ilah olmuş. El ilah.
Şimdi biliyorsunuz Arap lügatında en ağır harfler hangi harfler? Boğaz harfleri. Hemze, boğaz harfleri harflerin içerisinde en ağır olanı. Hemze boğaz harfleri içerisinde en ağır olanı. Sarfta bunu görmüştük değil mi? En ağır olanı. Demişler ki hemze çok ağır olduğu için el-ilah kelimesinde iki tane hemze oldu. Hemzelerden birini hasfetmiş olduk. Ne kaldı geriye? El-lah kaldı. El-lah. İki lamı birbirine idgam ettik. Allah olmuş oldu. Yani bir hemzeyi hasfettik. Geriye iki lam kaldı. İki lam harfini birbirine geçirdik, idgam ettik. Geriye sonuç olaraktan Allah kelimesi kaldı demişler. O zaman biz bu görüşe göre Allah lafzını ıtlak etmiş olduğumuz zaman biz hem buradan bir zatı, alemlerin Rabbi olan Allah'ın varlığını anlayacağız. Hem de aynı zamanda ibadeti hak eden yani ma'bud olan Allah olaraktan anlayacağız.